Arkadaşlar. Bugün MMV oynuyoruz. Bakın şu kayacaktan koyuluyor bir. Denedim bunu. Bakın. Bu. Sen ne sıkıyorsun? Ne sıkıyorsun? Ama bu boşa sıkıyor la. Ölürse görecek gününü. Ne? Nasıl bildi? Oha. Ya niye bu harita ki? En sevdiğim harita niye gelmedi? Hiçbir fikrim yok. Üf, yanlış yere gidiyorum. Oh, Factory. Anlamayın, öyle anlamayın. Burası, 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 burası. En sevdiğim harita. Factory. Şöyle bir karakterlere bir bakayım. Şunu takmak istiyordum. Taktım galiba. Yok, takamamışım. Neyse, diğer turda takarım. Ya niye Innocent acaba sorabilir miyim? Bu oyunu seviyorum. Ben fake sandım bunu. Nereye sıkıyor bunu? Geliyor. Bana niye sıkıyor bu ya? Ya bu nasıl bir şey? Ya zaten herkes noob, bir ben proyum. Bu nasıl bir şey? Birini vur işte. Öyle silahını alayım. Ya alamadım ki. Bu çocuğu aldı. Alayım bari. Kim o ne işe yarıyor? Gelme gelme gelme. Vurur ki. Bim bam bam. Oğlum bu beni saf mı sandı ya? İşte bu be. İşte bu. Kazandım. Hangisi lan?
Açıl açıl. Açıldı. Niye bu karakterle değilim ben? Olduk tamam. Yok, ben bunu böyle sanmadım. Kendi karakterime geri döneyim. Benim karakterim nerede? Nerede? Burada. Seç seç. Seç tamam, korktum ben. Ama abi çok noob'tu ya. Edit yapın bana. Bana edit yapın ama komik olmasın. Böyle pro bir şekilde edit yapın. Tabii biliyorsunuz. Şöyle. Burada bakın. İşte bu oyun buldum. Bak. Bug oluyor ama yapmak istemiyorum. Ya çıkamıyoruz ki. Bu işte burada değil miydi? Ha, burada da varmış, tamam. Kim katil ya? Kim katil? Tamam. Kimin katil olduğunu bulamadım. Boş boşuna bir şey sıkıyor. Neye sıksana bir. Alo. Şuna gideyim ben, buna pek gelmez. Vurdu. Vurdu. Nerede? Neyse. Al artık aldı. İşte bunun devamı kesinlikle gelecek. Aynı gün gelecek. Söz veriyorum aynı gün.
Benim şimdi yatak odasında biraz işlerim var.
Tamam. Anam derim.
Sonra duşa girerim. İnciko!
Efenko arkadaşlar, ben burada videoyu durduruyorum. Kapanmıyor video, kapanmıyor. Neyse böyle devam edelim. Ya hep gökyüzünde uçmak istemişimdir. Bunun bir şeyi var. İşte miydi bu?
Yatak odasında işim var be ben benim, tamam sen otur.
Tamam anne. Bebeğim. Ya nereye koydum ya?
Dolap var ya benim dolap. He, orada kıyafetler dağılmıştı üstü.
Arkadaşlar, geri açtım videoyu. Bim bam ya yapmak istiyorum ama utanıyorum yani. Şöyle şöyle yapacağım. Ya olmadı, dur. Ya abi bırakamıyorum, yemin ederim bırakamıyorum ya. Ya olmuyor bak. Olmuyor abi, olmuyor. Hiçbir şekilde yapamıyorum o şekilde. Evet. İnanılmaz güzel yaptı. Bay bay, kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bu videoya komik şeyler yapmayın. Vurduğum kısmı böyle pro bir de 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 diye bir ses var ya, onu koyun, tamam mı? Yoksa yine de severim sizi ama öyle yapmayın yani.